Son olarak çıkan İstiğfar Risalesi. Bundan akıyorsunuz, amel ediyorsunuz. Bundan dersler yapamadım da. Şu anda mucizeler bahsini bitireceğiz. Ancak bir şey daha öğreteyim size. Hazreti Osman Efendimiz rivayet ediyor. Resulullah'a sordum. Sallallahu aleyhi ve sellem, göklerin yerlerin anahtarı Allah'ındır. Lehu mekalidü's semavat vel ard. Bu ayet ne demek istiyor? Dedi ey Osman, bana öyle bir şey sordun. Bundan ben senden evvel bana bunu kimse sormadı. Şimdi bu iki rivayet var. İkisinin hangisi işinize gelirse. Birisi yüz kere, birisi on kere. Birisi sabah akşam, birisi sabah. Sizin işinize tabii on kere olan sabahları gelir. Evet, millet nasıl bilirsin demiş, kendim gibi. E, bu rivayetle amel edersiniz. yüz yetmiş birinci sayfede bütün insanlara öğretirsiniz. Çok büyük kazanç var. La ilahe illallah vallahu ekber ve subhanallah bihamdi ve estağfirullah ve la havle ve la kuvvete illa billahil evveli vel ahiri ve zahiri vel batını biyedil hayr yuhyi ve yumitu ala kulli şeyin kadir. Beş dakika tutmaz. On kere tekrar ediliyor. Bunu okuyanlara Allah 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 Allah. İblis ve ordularından korunur. Tonlarla sevap ihsan edilir. Cennette derecesi terfi edilir. Efendim, hurilerle evlendirilir. Yanında devamlı korumak üzere on iki bin melek hazır edilir. Öleceği zaman on iki melek yanına gelir. Cennetle müjdelerler, dirileceğinde kabrinden mahşere kadar ona eşlik ederler. Mahşerde ne kadar büyük sıkıntı görse yanında on iki melek bulunur. Derler ki bu sana değil, bu sıkıntı sana değil. Sen rahat ol, sen eminsin günah, azaptan kurtulmuşsun derler. İnsanlar çetin muhasebeye tutulunca onun cennete yollanması emrolunur. Melekler onu durduğu yerden alınıp zifafa hazırlanan biri gibi süsleyerek cennete götürürler. Ya şu yüz yetmiş birinci sayfada İstiğfar Risalesi. Herkes alsın, okusun, amel etsin, insanlara öğretsin. Akıyor bu kadar hazineler ya. Altıncı müjdesi diyor, Tevrat, İncil, Zebur ve Furkan'ı, Kur'an'ı okuyup hatmetmiş kadar o anda sevap alır. Bu nasıl baş edecek bu kadar yüz dört kitabı okuma? Çünkü burada ne var? Sübhanallah ve elhamdülillah, estağfirullah. Bu büyük bir istiğfar. Tabii. Ey Osman, üstüne de ne var? Hac ve ömre yapanın sevabı var ama hac ömre yapan herkes kabul değil. Haccı ömreci makbul olan kadar sevap var. Bir de o gün ölecek olursa üzerine şehit mührü ve damgası vurulacak. İşte ne zaman öleceğimizi belli değil. Onun için okuyalım yüz yetmiş birinci sayfada. Allah zikriyle meşgul eylesin. İbn-i Merdüyen rivayetinde diyor ki cennete girmekle de kalmaz diyor. Cennette özel makamı var. İbrahim Aleyhisselam'a mahsus bir kubbe var. Çok büyük inciden kubbeler. İbrahim Aleyhisselam'ın özel kubbesinde de yeri olur diyor. yüz yetmiş birinci sayfada. Herkes inşallah istifade edin, amel edin.